Bu videoda var olan bir tablonun tablo yapısı kullanılarak yeni bir tablo nasıl oluşturulur buna bakacağız. Yani var olan tablonun içeriğini değil de tablo yapısını kullanarak yeni bir tablo oluşturacağız. Herhangi bir içeriği kopyalamayacağız. Öncelikle herhangi bir tablo oluşturmak istiyorsak create table ifadelerini kullanabiliriz. Create table dedikten sonra tablo ismini yazmamız ve eğer ihtiyaç duyarsak da diğer bilgileri yazmamız yeterli. Create table. Şimdi burada bizden bir tablo oluşturmamızı, mesela kopya adında bir tane tablo oluşturmamızı istiyor. Ama tabloyu oluştururken farklı bir tablonun yapısının kopyalanması isteniyor. O zaman yapmamız gereken işlem şu. As dedikten sonra kopyalamak istediğimiz tablonun içerisinden data kopyalamamız lazım. Yani select yıldız from mesela denemeler. Bu şekilde bir sorguyu çalıştırırsam bakalım. Tabii şuraya veriler nokta denemeler demem gerekiyor. Şuraya da veriler nokta kopya diyeyim. Mesela bunu çalıştıralım, bakalım ne olacak. Çalıştırdığımızda şöyle şurayı da yenileyelim. Çalıştırdığımızda bakın burada kopya adında bir tane tablo oluşturulmuş. Peki tabloyu şöyle inceleyecek olursak, bakın tabloyu incelediğimizde kopya tablosuyla şu tamamını kapatalım. Kopya tablosuyla şunları da kapatalım. Kalsın, kapanmıyor. Kopya tablosuyla denemeler tablosu birbirinin aynısı oldu. Yani kopyaladığımız tablo bir önceki tablonun içeriklerine de sahip. O zaman biz bir tabloyu farklı bir tabloya kopyalamak istiyorsak yeni bir tablo oluşturarak bu kodu kullanabiliriz. Ama soruda bizden yeni bir tablo oluştur ama tabloyu oluştururken herhangi bir içerik olmasın denilmiş. O zaman kopyalama işlemi için kullandığımız kodda bir değişiklik yapmamız yeterli olacak. Create table veriler nokta kopya nereden? Select büyük harflerle yazalım daha anlaşılır olsun. From veriler nokta denemeler.
Veriler nokta denemeler tablosundaki her şeyi kopyala ve yeni bir tablo oluştur kopyaladığın datalardan ve tablo yapısından. Eğer biz data kopyalamasını istemiyorsak o zaman şuraya bir tane koşul yazarız. Ve deriz ki where, mesela ben buraya id eşittir 5 desem ne yapar? ID'si 5 olan tüm kayıtları alır ve o şekilde yeni bir tablo oluşturur, değil mi? Mesela kopya 2 diyelim. Çalıştıralım. İkinci kopyayı oluşturdum. Şöyle yenileyelim. Bakın, ikinci kopyada da sadece ID'si 5 olanı aldı ve o şekilde kopyaladı. Eğer biz herhangi bir kayıt da almasını istiyorsak o zaman ID 5 değil, o zaman ya ID'yi bilinmeyen bir değer yazarız ya da genel kullanım olarak 1 eşittir 2. 1'in 2'ye eşit olma gibi bir durumu söz konusu mu? Değil. O zaman hiçbir satırı almayacak. Hiçbir satırı almadan, hiçbir kaydı almadan sadece tablo yapısını kopyalayacak. O zaman hemen şöyle diyelim. Sadece kopya yapı deyip çalıştırırsam, bunu kopyalayalım. Şurayı da hemen yenileyelim. Çalıştırdığımızda bakın, kopya yapı diye bir tane tablo var. Şöyle tabloyu da görmek istediğimizde tablonun yapısı kopyalanmış ama içerisinde görüldüğü gibi herhangi bir data yok. O zaman şöyle kopyalayıp yapıştıralım. Yeni bir tablo oluşturmak istediğimizde var olan bir tablodan ve herhangi bir kayıtta istemiyorsak böyle bir kod yazabiliriz. Bu kod yardımıyla bir tablonun yapısı kullanılarak yeni bir tablo oluşturulabilir. Önemli olan şey create table ifadesinden sonra as deyip hangi verileri kullanacağımızı söylemek.